Yani bu sıkıntıyı çok güzel bir şekilde çözdük. Gerçekten şu an çok mutluyum. Ama başta gelirken gerçekten sıkıntılı zamanlar, dakikalar yaşamıştım.
Ne kadarlık evliyiz?
Bu sene dördüncü yılımıza girdik. Hani 4 yıldır bu sıkıntımız bizimle beraberdi.
Hı hı.
İlk başta çok çelişkilerim vardı. Nasıl olacak, nasıl bitecek, hani doktora nasıl gideceğim, muayene olacağım, nasıl yapacağım diye düşüncelerim vardı. Ama buraya geldikten sonra bu düşüncelerim gerçekten yersiz olduğunu anladım. Korkuyordum, yani anlamsız şeylerim vardı, çekincelerim vardı. Üzülüyordum nasıl olacak diye ama buraya geldikten, seanslara başladıktan sonra bir şey olmadığını, bu işin gerçekten normal bir şey olduğunu, her insanın yapabileceğini anladım. Yani şu an atlattım, bu açıdan mutluyum.
Hı hı.
Yani gerçekten atlatılabilecek bir durum. İnsanların sıkıntı yapmaması gerekiyor bu süreçte. Kendine güvenmeleri gerekiyor. Buraya geldikçe bunu da anladım. Sizin sayenizde de tekrar teşekkür ederim.
Bu sıkıntıyı çekenlere ne tavsiye edersiniz?
Yani bir an önce bu sıkıntılarını çözmeleri için yola koyulsunlar. Hani önemli çünkü adım atmak önemli. Ben çünkü başta çok direndim. Hem üzüldüm, sürekli ağlıyordum. Bu ister istemez insanın tüm hayatına yansıyor. Hani eşi üzülüyor. Eşim üzülüyordu yani kendin zaten yıpranıyorsun bu süreçte, üzülüyorsun. Bir an önce adım atmak gerekiyor. Hani sorun neyse onun üzerine gitmek gerekiyor. Bir de zaten doktorun tavsiyelerine uyduktan sonra doktor seni yönlendiriyor bu süreçte. Gayet rahat oluyorsun. Yani hedefine ulaşıyorsun. Yapılmayacak bir şey değil. Onu anladım yani.